Değerli arkadaşlar, iyi akşamlar. Ee, sizlere ilk videomuzda e, Schneider Electric'in e, Zelio P L C'lerinden bahsedeceğiz. E, bu bir akıllı röle arkadaşlar. Akıllı röle grubuna giren bir e, P L C. Şu anda P D F'te görmüş olduğunuz bir fotoğrafı var. Ee, üzerinde Z tuşları bulunan, işte menüye girdiğiniz bir tuş bulunan ve dört tane çıkışı bulunan, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane girişi bulunan ve yirmi dört volt beslemeli bir, e, akıllı röle arkadaşlar. E, Siemens belki daha önce çok fazla kullanmışsınızdır. E, logo ile karşılaşmış olabilirsiniz. Bu aslında logo sınıfında olan bir P L C. Bazı özelliklerine baktığınız zaman ürün karşılaştırmamız gerekirse logoya göre bazı özellikleri daha iyi olan bir P L C arkadaşlar. E, bu P L C'nin donanımından çok fazla bahsetmek istemiyorum. Çünkü donanımı oldukça kolay bir P L C. E, analog çıkışları olan da bir P L C. Tabii şu anda bu P L C'yi kullandığınız zaman, işte şu seri numaralı P L C'yi kullandığınız zaman analog çıkışa sahip olacaksınız ama tabii bunların, e, çeşitleri var. Yani hangi, e, grubu isterseniz, hangi P L C isterseniz, e, onu kullanıyorsunuz. Analoğa ihtiyacınız yoksa analog modül almıyorsunuz ya da analog girişe sahip olan bir, e, P L C almıyorsunuz ama E, girişler belki çok opsiyonel olabilir fakat çıkışlar arkadaşlar genellikle sabittir. E, bu tür, e, röle grupları, e, akıllı röle grupları daha çok, e, röle çıkışlı olur. E, transistör çıkışlı Zelio vardır ama ben açıkçası, e, ev otomasyonlarında çok fazla kullanılan bir P L C olduğu için, e, daha çok, e, kullanım kolaylığı açısından, e, röle çıkışlı P L C'lerin daha uygun olacağını düşünüyorum akıllı rölelerde. Zaten işte servo sürme, step sürme veya analog işlemlerde, çeşitli analog işlemlerde genellikle o bildiğiniz profesyonel P L C'ler kullanılıyor. İşte Siemens'in bin iki yüz gibi, işte Fatek gibi, Delta gibi ürünler kullanılıyor. Benim en azından kullandığım ürünler. Ee, bu farklı bir ürün. Ee, bunun, ben bundan niçin bahsediyorum? Şöyle söyleyeyim, niye bir Siemens'ten bahsetmiyoruz ya da, e, neden Fatek'ten bahsetmiyoruz ya da niye Delta'dan bahsetmiyoruz ya da niye Schneider'in herhangi bir P L C'sinden bahsetmiyoruz? Ee, şu anda elimde bir modül yok açıkçası. Yani Zelio'nun bir modülü yok. E, fakat Zelio'nun birazdan göstereceğim, e, çok güzel bir simülasyon özelliği var. En azından, e, P L C eğitimi alan öğrenciler için. E, çünkü modül almak o kadar kolay değil. E, bir öğrenci için en azından o kadar, e, kolay değil. E, simülasyon açısından çok, e, elverişli, çok önemli, çok güzel bir program. E, bunu da size göstermiş olacağız. Donanım bilgisini elde etmek istiyorsanız eğer zaten internete girip işte, e, ürünle alakalı katalog bilgilerini ya da, e, programın birazdan bahsedeceğim Zelio Logic'in nasıl kullanıldığına dair, e, ben anlatacağım. İsterseniz ek bilgiler almak istiyorsanız, e, böyle bir P D F'i de indirip, user manual'ini indirip daha detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz.
Bunu geçtikten sonra e, nasıl bir e, software'i kullanacağız ondan bahsedeceğim. Biliyorsunuz bir P L C programlamadan, e, P L C programlamada, P L C kullanmada e, iki birim var. Birincisi donanım, az önce gösterdiğim yapı, diğeri de yazılım yani software. Bizim kullanacağımız yazılım arkadaşlar ZELİO Soft iki. Versiyon dört nokta beş olması lazım. dört nokta beşe indirmiştim. Bir de bunların iki sıfırı var. Ee, çok fazla bir değişiklik göremedim açıkçası. Ama e, programı açtığınız zaman, programı açtığınız zaman çok basit bir e, seçenekle hemen karşılaşıyorsunuz. Her P L C'de olan bir seçenektir bu. İşte daha önce kaydedilmiş bir program varsa ya da e, işte e, yapmış olduğunuz programı modüle download etme ya da e, mevcut projeyi görüntüleme ya da programdan çıkma gibi seçenekler var. E, biz Create New Program diyelim. Yeni bir program oluşturacağız. Yeni bir program oluşturmadan önce her P L C programında olan bir özellik geliyor karşımıza. O da şu: elinizin altında nasıl bir donanım var diyor. Yani Select Module Category, yani diyor ki elinizin altında nasıl bir donanım var? E, farklı bir donanım seçer eğer P L C'nize download ederseniz P L C'nizin üzerinde bir fault ya da bir error ışığı varsa bu yanacaktır. Ee, ama dediğim gibi kolay bir program. Ben karıştırılacağını zannetmiyorum. Zaten profesyonel P L C kullanıcıları çok fazla karıştırmayacaktır. Diyelim ki elimizin altında e, bu gruptan bir P L C var. Mesela özellikler bakın görmüş olduğunuz gibi burada mevcut. İşte power supply'ından tutun, üzerinde saat var mı? İşte e, programlama dili, mesela bakın bu gruptaki P L C sadece ladder programla, ladder programlama mantığıyla programlanıyor. Elektronikçi mantığı denilen fonksiyon diyagramlarının kullanıldığı, yani ben elektronikçi diyagram diyorum, siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama fonksiyonel diyagramların kullanıldığı bir grup mesela bu. on iki volt girişli, hatta çok fazla karşılaşılan bir şey değildir. Genellikle P L C'lerin girişleri on iki volt ya da yirmi dört volttur. Mesela bakın on iki voltluk girişe sahip olan bir P L C ile karşı karşıyayız. İsterseniz bunu seçelim ya da bunu seçelim. Diyelim ki elimizin altında böyle bir P L C var dedik. İleriye bastık. Bakın görmüş olduğunuz gibi ekranımız açıldı. Bu e, ladder diyagram yazabileceğimiz bir ekran. Şimdi <clears throat> ben direkt olarak P L C'nin e, kullanım mantığına geçmek için açıkçası e, bu kolay menülerden çok fazla bahsetmek istemiyorum. Çünkü e, programı edindiğinizde zaten e, simülasyona geçtiğinizde ya da simülasyona geçmeden önce bu kolay menüleri e, deneyerek eğer e, şanslıysanız ve elinizin altında bir e, modül varsa bunları deneyerek zaten test edebilirsiniz. Ne işe yarıyor. Ama çok fazla kullanılan şeylerden tabii ki bahsedeceğim. Her P L C programında zaten bir transfer e, seçeneği var. İşte görmüş olduğunuz gibi P C'den modüle, yani biz buna ne diyoruz? İşte e, download işlemi, yani bilgisayarda yazmış olduğumuz programı e, modüle aktarma ya da e, upload işlemi, e, modüldeki programı P L C'ye aktarma, işte arıza durumunda e, programı çalıştırıp e, acaba işte buton çalışıyor mu, sensöre bilgi geliyor mu gibi e, Basit işlemleri görebileceğimiz işte veya ne bileyim servo kullanırken servoya dair bilgileri görebileceğimiz seçenekler bunlar ama tabii bunda bir servo yok. Burada bunu görmeyeceğiz. Genellikle bu amaçla kullanılıyor upload işlemleri ve P L C'yi zaten mikro işlemcilerin önüne geçiren en büyük olay bu. Yani görüntüleme işlemi, monitoring işlemi. Şimdi program nasıl yazılıyor? Önce ondan bahsedeceğiz burada. Bakın altta görmüş olduğunuz gibi seçenekler var. I seçeneği, Z seçeneği. Z seçeneğinden bahsedeceğim. Ee, isterseniz Z seçeneğinden bahsetmeden önce şunu biraz simge durumuna alıyorum ama simülasyona geçmediğim için göstermeyecektir. Onu sonra gösteririz. I arkadaşlar benim inputlarım. Biliyorsunuz her P L C'nin bir input'u var. Fakat bunlar değişik P L C'lerde değişik şekilde gösterilebiliyor. Mesela Fatek'te X diye gösteriliyor. Ee, T Mekanik'te I diye gösteriliyor. Ee, mesela I bir girişini aldık. I bir girişini çektik arkadaşlar. Bağlantımı gerçekleştiriyorum. Ve şuradan da bir tane Q çıkışı alıyorum. Bakın burada dört tane seçenek var. Bir çıkışa ait olan seçenekler bunlar. Bu bizim basit arkadaşlar Active On Contactor State denilen basit çıkışımız. Yani bunu buraya aldığımız zaman basit bir çıkıştır bu. İşte I bire basarsınız Q bire bağlı olan çıkış ne yapacaktır? Ee, set edilecektir. Yani e, aslında set ediliş çok e, doğru bir tabir değil, yanacaktır diyelim. İşte buraya bastığımız sürece Q bir aktif olacaktır. Set etmek farklı bir şey. Burası arkadaşlar yükselen kenardan tetikleme. Yani şuraya şöyle bir şey aldığımız zaman e, Q bir çıkışımız bizim yükselen kenardan tetikleniyor. Bundan da bahsedeceğiz. E, bu ise arkadaşlar set çıkışı. Bizim belki de P L C kullanırken en çok e, kullandığımız e, komutlardan birisi set çıkışıdır. Genellikle bizi mühürleme gibi karmaşık bir işlemden, ki bana mesela mühürleme çok karmaşık geliyor diyorsanız e, set çıkışını kullanabilirsiniz. İsterseniz burada set kullanalım. Mesela I bir girişine basıp e, Q bir çıkışına set edeceksiniz. Aynı şekilde başka bir giriş kullanalım. Mesela şu anda P L C'nin iki girişini meşgul etmiş olduk. Buradan da Q bir çıkışını resetleyelim arkadaşlar. Yani basit bir işlem. Belki de P L C'nin en kolay komutlarından birisi. I bire basacağız. Q bir set edilecek. I ikiye basacağız. Q bir resetlenecek. Şimdi bunu çizdik. Bu programı en önemli, e, bu programın en önemli özelliğinden birisi de şu arkadaşlar. Simülasyon özelliği var bunun. Yani güzel bir simülasyon özelliği var. Birazdan göstereceğim. Kullanmayan arkadaşlar da bayağı büyülenecektir gibime geliyor. Mesela simülasyona bastığınız zaman e, ve buradan run ve stop seçeneklerinden P L C'yi run durumuna aldığınız zaman arkadaşlar bakın şurada Schneider topu dönmeye başlıyor. Daha sonra şurada bakın simülasyonu kullanabilmeniz için size e, Z tuşu seçenekleri I girişlerinin ait olan, e, inputları veriyor ve lambayı veriyor. Mesela inputlarım bunlar. P L C'nin üzerinde kaç tane input varsa o. Mesela P L C'mde benim altı tane input var. altı tane buton veriyor. Z girişleri var. Bu Z girişlerini şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu sayfayı biraz simge durumuna alalım. Bakın şurada, e, front panel denilen bir ekran var. Bu benim Schneider Zelio'mun ön paneli. Birebir aynıdır arkadaşlar. Ee, beni açıkçası benim en çok hoşuma giden özelliğinden birisi de bu. Mesela bu birçok P L C'de yok ama, e, Schneider Zelio'da var. Buradan da programı yönetebiliyorsunuz. Z tuşuna bastığınız zaman şuradaki Z'ye yetki verip Z'ye bağlı olan çıkışı da, e, set edebiliyorsunuz. Buradan, e, bizim çıkışlarımızın set veya reset edildiğini de göreceğiz. Bu burada kalsın arkadaşlar. Programı isterseniz çalıştıralım. Sanal butonlarınız var, sanal, e, Z girişleriniz var. Geriye sadece sanal outputlar olması gerekiyor. Bakın onlar da zaten lamba şeklinde sizin önünüze geliyor. Bakın, e, şimdi piyasada belki de çok çeşitli P L C'ler göreceksiniz. Bunlarda simülasyon yoktur ya da simülasyon bunlar, bunlara ücretli olarak eklenir. Fakat burada, e, simülasyon size direkt uygulamasıyla beraber veriliyor. Yani bu çoğu P L C'de yoktur. O yüzden ben mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Mesela I bir girişine bastığınız zaman görmüş olduğunuz gibi input birim meşgul oldu. Yani şu anda ben, e, input'uma bastım ve çıkışım set edildi. I ikiye bastığım zaman da şu anda tabii çakışmadan dolayı I biri benim, e, elimi çekmem gerekiyor. I ikiye bastığım zaman da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Q bir resetleniyor. Bu çok basit bir işlem. E, belki de P L C'nin en basit uygulamalarından birisi. E, programın kullanımı oldukça kolay. Buradan isterseniz P L C'yi stop durumuna bakın alabiliyorsunuz. Stop durumuna gittikten sonra tekrar çizim moduna geçip, e, projenizi çizmeye devam ediyorsunuz. Bu arkadaşlar bu seçeneklerden ben tek tek bahsedeceğim. Bir P L C eğitimi verir gibi bahsedeceğim. Mesela P L C eğitimine başladığınız zaman nasıl gidiyor? İşte basit kontak atamalar, daha sonra zamanlayıcılar, daha sonra counter'lar, e, karşılaştırma komutları. İşte burada bakın mesela bizim kullanacağımız text işlemleri var, L C D işlemleri var. Bunları adım adım bahsedeceğiz ve ben, e, bunun açıkçası faydalı bir eğitim olacağını düşünüyorum. İnşallah kafalarda bir soru işareti kalmamıştır. Ee, böyle bir girişi uygun gördük. Bundan sonraki derslerimizde de, e, zamanlayıcıları anlatacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.